Kocaeli'de büyük dönüşüm başlıyor toplantısında konuşan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, kentsel dönüşümün başlayacağı 15 noktayı duyurdu.
Sevgili izleyenler, son dakika.
Türkiye sarsıntıyla uyandı.
Deprem alarmı.
Beşik gibi sallayan 6.2'lik deprem.
Şu an deprem meydana geliyor.
Kocaeli'de güvenli gelecek için büyük dönüşüm başlıyor. Tüm Türkiye'yi derinden yaralayan 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinden sonra bu acıyı bir daha yaşamamak için Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak çalışmalarımıza hız verdik. Kocaeli'nin dört bir yanında saha çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Büyükşehir Belediye'mizin uzman ekipleri ilimizdeki her bir ilçenin risk durumunu analiz etti ve her bir yapıda risk taraması gerçekleştirdi. Çalışmalarımız sonucunda 7 ilçemizde yer alan ve bağımsız bölümlerin %80'inden fazlasının riskli olduğu 14 öncelikli dönüşüm alanını belirledik. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızla birlikte İzmit, Gölcük, Karamürsel, Çayırova, Darıca ve Derince ilçelerimizde açtığımız bilgilendirme ofisleriyle vatandaşlarımızın dönüşüm süreçlerini adım adım takip edebilecekleri, tüm işlemlerin şeffaf ve devlet güvencesinde yürütüleceği bir kentsel dönüşüm sürecini başlatıyoruz. Bu kentsel dönüşüm süreci vatandaşlarımızın rızası ve talebi doğrultusunda yürütülecek. Toplam 24 milyar TL maliyetle gerçekleştirilecek olan kentsel dönüşüm projeleriyle kentimize 40 milyar TL'den fazla değer katmış olacağız. 5000 bağımsız bölümün dönüşümüyle başlattığımız kentsel dönüşüm hareketiyle vatandaşlarımızı daha dirençli, modern ve yaşanabilir bir kente kavuşturacağız. Çayırova ilçesi Yeni Mahalle'deki projemizde 286 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Darıca ilçesi Kazım Karabekir Mahallesi'ndeki projemizde 312 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Darıca ilçesi Bağlarbaşı Mahallesi'ndeki projemizde 445 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Derince ilçesi Dumlupınar Mahallesi'ndeki projemizde 150 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Derince ilçesi Yavuz Sultan Mahallesi'ndeki projemizde 238 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Gölcük ilçesi Piyalepaşa Mahallesi'ndeki projemizde 276 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Gölcük ilçesi Donanma Mahallesi'ndeki projemizde 382 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. İzmit ilçesi Körfez Mahallesi'ndeki projemizde 401 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. İzmit ilçesi Kadıköy mahallesindeki projemizde 928 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. İzmit ilçesi Karabaş mahallesindeki projemizde 343 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Karamürsel ilçesi 4 Temmuz mahallesindeki projemizde 689 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Karamürsel ilçesi Kayacık mahallesindeki projemizde 463 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır. Körfez ilçesi Güney mahallesindeki projemizde 425 bağımsız bölümün dönüşümü sağlanacaktır.
Roma İmparatorluğu'na 46 yıl boyunca başkentlik yapan ve bugünkü İzmit sınırlarında yer alan Nikomedya kenti, Gizli Kabile adlı eserle ilk kez bir romana konu oldu.
Nikomedya ile ilgili bir kurgu yapmaya karar verdiğimiz zaman ilk başta hiçbir şey yoktu ortada. Hiçbir veriye ulaşamıyoruz. Hiçbir kaynak yok. Ama başladıkça yazmaya biz kanala girer gibi oluyoruz. Bir şeylere girdiğimizde oraya odaklanıyoruz ve karşımıza bir sürü kaynaklar çıkmaya başlıyor. Ve onlardan besleniyoruz. Kurguyu belirli bir yerlere getirdik ve dedik ki burada bu kitapta Nikomedya görünür olsun.
Evet. Görünür olsun. Çok gizlendi çünkü.
Çok gizlendi. Çok gizlendi.
Gizli kabile gibi gizli bir medeniyet var burada.
Bir İzmitli olaraktan bir görevmiş gibi görüyorum. Bu benim bu kentime, benim kendi kentime karşı olan sorumluluğum. Çok büyük bir yüreklilikle söylüyorum. Bu bir başyapıt. Bu bir başyapıt.
<laughs> Evet.
Bakın bu Dan Brown'un eseri kadar çok nitelikli, çok bir başyapıt.
Gizli olan bu medeniyetin görünmesini istedim gizli kabilede çünkü herkes her yeri kullandı. Ama maalesef Nikomedya gizli kaldı. Onu görünür kılmak istedik.
Kocaeli'nin Gebze ilçesi Cumhuriyet Mahallesi'nde evlatlarını okula götürürken sokak arasında hızlı giden Ozan C isimli şahsı uyardığı için çocuklarının gözü önünde tokat yiyen ve Türkiye'nin gündemine oturan baba yaşadıklarını anlattı.
Ben o gün işten geldim. Sabah gececi olduğum için işten geldim. Çocuğumu okula götürmek için oğlumu ve kızımı evden aldım. Okul yoluna doğru ilerlerken yukarı sokakta karşıdan gelen bir jip bize doğru aşırı bir sürat şeklinde drift atarak sağa sola yalpalayarak hızlı bir şekilde üzerimize doğru geldi ve biz kendimizi yol kenarındaki araçlardan kendimizi kenara atamadık. Araçla onun geçtiği arada kaldık.
Ben de yavaş ol diye elimi kaldırdım. Sonra 50 metre falan ileri gidip tekrar geri bir şekilde aynadan bize bakıp geri bir şekilde geri vitese takıp yanımıza geldi. Üstlerime doğru geldi. Böyle yanaklarımdan tuttu, elini kavrayarak böyle. Boğazımı sıkarak böyle serçe parmaklar tabii böyle şey yapınca karşı tarafa yüzümü böyle sıktı. Ondan sonra bana özür dile dedi. Ben dedim neden özür dileyeceğim dedim. Hani dedim özür dilemesi gereken yani hani sensin mi? Hatalı ben değilim dedim. O halen diyor ki özür dileyeceksin dedi. Baktım ki iş daha kötüye gidecek. Yani çocuklar, çünkü çocuk elimde tutuyor, kız çocuk. Ondan sonra oğlum da arkamda korkudan bir sağa bir sola gidiyor geliyor. Biz bir yanda da gözüm onlarda, hani çocuklar çünkü çok aşırı korktu. Ben bunların bana vuracağını şey yaptığım için ben özür dilerim ki hani bir önce bırakıp gitsinler, en azından çocuklar daha fazla korkmasın. Ben tam özür diledim. Aradan böyle tam ben özür diledim. O halen böyle eli benim üzerimde. Ondan sonra bana tokatı yapıştırdı. Sonra da kendisi bana böyle küfürlü bir şekilde yürü git dedi. Ben okul sokağına dönmek zorunda olduğum için okul sokağına döndüm. Onu takip etmedim.
Kocaeli'nin Çayırova ilçesinde yaşayan ve kemik kanseriyle mücadelesi sonucu sağ bacağını kalçasından kaybeden iki çocuk annesi Şerife Kabak, ömrünü tamamlayan protezi nedeniyle evden çıkamaz hale geldi. Kabak, kızlarımla yürüyebilmek, onların elinden tutup okula götürebilmek istiyorum dedi.
İçin kaval kemiğim yamuldu zaten. Ben Şerife, kemik kanseri nedeniyle sağ bacağımı komple kaybettim. Hayat her birey için farklı bir yolculuk ama benimki için biraz daha zor oldu. Kanserle mücadele ettim ama en sonunda sağ bacağımı komple kaybetmek zorunda kaldım. Şu an için kullandığım protezimin ömrü doldu. Mikro işlemcili protezler. Yani bu protezle bisiklete binebiliyoruz, koşabiliyordum normal şartlarda ama protezimi şu anda tamamen kullanılamaz durumda. Ve ben evden dışarı çıkamıyorum. 4 yaşında ve 12 yaşındaki kızım var. Özellikle 4 yaşındaki kızımın sorumluluklarını dahi yerine getiremiyorum. Çünkü ben şu an bakıma muhtaç duruma kaldım. Protezin yenilenmesi için 1.900 bin TL'lik bir tutar gerekiyor. Ama devlet sadece bunun 115 bin TL'sini karşılamakta. Geri kalanını karşılamakta benim maddi gücüm yok. Yani yeniden ayağa kalkabilmek, kızlarımı okula götürmek istiyorum diğer anneler gibi. Bunun için hayırseverlerden destek rica ediyorum.